Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Island Discovery'den bahsetmek istiyorum. Royal Pass'in alt kısmında. Bu etkinlikten kalıcı eşyaları nasıl alacağız? Ödül yükselt kısmındaki bu yükseltilmiş sandıklar nedir? Bundan bahsedeceğim. Bir de yeni etkinlikten e, yoldaş nasıl alınacak bundan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle yoldaşımıza bir bakalım. Burada. Poro. Bunu etkinlik sonuna doğru anlatacağım. Çünkü hepsini kademe kademe anlatmam gerekiyor. Bir baştan bir sondan anlatırsam kafanız karışır. Şimdi bu etkinlik on birinci ayın yirmi üçünde geldi. birinci ayın üçünde bu etkinlik sona eriyor. Bu etkinlik U C'ye dayalı bir etkinlik. U C'ye yatırmadan yetiştirmek biraz çok zor olacak. Şimdi isterseniz maç başına keşif puanı kazanırsınız. İsterseniz de bu keşif puanlarını U C ile satın alabilirsiniz. Şimdi puan kaydı kısmına bir gelelim. Puanlar hakkında tüm detaylar burada. Keşif puanı kazanmak için klasik modda maç yap ve bunları tamamla diyor. iki. Maçta da ne kadar iyi performans sergilersen o kadar çok puan kazanırsın. Hayatta kalma süresi öldürdüğün düşman sayısı ve verdiğin hasar alacağın puanı etkiler. Ayrıca ayna dünyası moduna katılmak da ek puan kazandırır. üç. Her gün maçlardan alabileceğin puan miktarı sınırlıdır. Yani bedava puanlara sınır getirilmiş. Ödüllerin kilidini hızlı açmak için U C karşısında keşif puanı alabilirsin diyor. Şimdi ben iki maç tamamladım. Tekli Livik Ayna Dünyası. Birinden on iki, birinden yirmi sekiz puan kazandım. Totalde kırk puan ediyor. Şimdi hiç U C yatırmadan hangi eşyaları kalıcı alacağız? Bir ona bir göz atalım öncelikle. Şimdi ilk sayfa son yardım. Bu haritanın ismi son yardım. Gördüğünüz üzere yüz bölü kırk diyor. Bu yüz bölü yüz olunca bir sonraki etkinliğe geçiyoruz. Ne diyor? yüz altmış daha al. Sonra işte iki yüz altmış daha. Buradan puanlarla ilerleyeceksiniz. Son yardımda iki tane kalıcı emoji var. Biri bu, biri de bu. Sonra Zeppelin limanı. Bu Zeppelin limanında sonuna doğru bir tane kalıcı kask deseni var. Hex geçitinde de bir tane kalıcı emoji var. Sonra opera binasında bir tane kalıcı flash bombası deseni var. Sonrasında akademide de bir tane kalıcı emoji var. Hiç U C yatırmazsanız bu şekilde bu, bu kadar yani kalıcı eşya. Peki biz bu süreleri nasıl kalıcıya çevireceğiz? Bir de ondan bahsetmek istiyorum. Ödül yükselt kısmına gelin. Burada nihai gelişmiş ve normal sandıklar var. Nihai sandığa üç bin U C verip alırsan sana direkt C H giysisini ve V gücü M dört yüz on altıyı veriyor. Sonrasında diğer eşyaları süreden kalıcıya döndürüyor oyun. Sen süreliden kalıcıya çevirdiğinde istersen görev yaparak keşif puanlarını biriktirip ilerlersin. İstersen de U C yatırıp bir anda ödüllerini toplayabilirsin. Yani süreli eşyaları kalıcıya çeviriyorsun. üç bin U C ile ama haritadaki tüm ödülleri çeviriyorsun. Şimdi bir sonrakine geçelim. Gelişmiş altı yüz U C. altı yüz U C'yi yine C H giysisini alıyorsun. M dört yüz on altı desenini alıyorsun. Ancak burada dört tane eşyayı kalıcıya çeviriyorsun.
Yani bu sadece eşyaların hepsini almıyorsun. Süreliden kalıcıya yükseltiyorsun. Sen kalıcıya yükselttikten sonra istersen keşif puanlarını U C ile bir anda satın alabilirsin. İstersen de görev yaparak e, keşif puanlarını biriktirebilirsin. Benim şahsi düşüncem, ödülünüzü kalıcıya yükseltin. Yani oyunun bağımlıları var böyle U C yatıranlar. Fikir veriyorum. Normal e, sandığı açın, yükseltin. Sonrasında görevlerinizi tamamlayın. İşte maçta puanları biriktirin biriktirin. Eksik kalan kısımlarda U C kullanın. Şimdi tüm haritaları bitirdiniz. Haritanın sonuna geldiniz. Diyor ki hedefe ulaştıktan sonra kalan puanlarla malzeme çekilişi yap diyor. Tabi puan kalırsa. Tıklayalım. Burada hedefe ulaşarak keşif puanlarını kullan ve özel malzemeler kazan kısmı var. Şimdi ayrıntılara bakalım. Destansı ihtimali, efsanevi ihtimaller, ihtimaller burada. Şimdi yeni yoldaşımıza bakalım. Poro. Şimdi ayrıntılı bilgiye bir göz atalım. Şimdi ayrıntılı bilgiye tıkladık. Gayet sevimli. Bu şekilde. Bu ne yapıyor? Yürüyor mu, koşuyor mu belli değil. Ha, koşmuş hali buymuş. Allah'ım ne tatlı. Neyse sonrasına bakalım. Yüzüyormuş. Etrafımızda dolaşıyormuş. Kurabiye yiyormuş. Zaten bunun bir etkinliği var. Kurabiye etkinliği. Onu da kanalda paylaştım sabah. Bugünün ikinci videosu olacak. Vallahi yani en sevimli yoldaş diyebilirim. Yüzünü yalıyor. Kedim pamuğa anımsattı o hareketi. Gördüğünüz üzere bu şekilde emojileri var. Ee, şimdi biz buradan bir çıkalım. Öncelikle buradan bu hedefe ulaşmak için bu haritalardaki aşamaları bitirmeniz gerekiyor. Şimdi mesela atıyorum nihai sandığı aldın üç bin U C'yi. Bunu aldın varsayıyoruz. Şimdi buradaki süreli eşyaların hepsi kalıcı oldu. Ondan sonra geliyorsun buradan şimdi aç diyorsun. Buradan üç bin yedi yüz altmış daha veriyorsun. Etti sana işte, e, altı bin yedi yüz altmış. Doğru mu hesapladım? üç bin, altı bin. Doğru. Düz sen yedi binde küsuratını geç. Tamam, açtın hepsini. Bu dükkan aktif oluyor. Eğer puanın yetersizse telafi için bin seksen U C harcatıyorsan on defa açmak için. Yoksa diğer türlü bir defa açmak için de yüz yirmi puan lazım. Puanı yoksa yüz yirmi U C harcıyorsun. Önemli olan bu haritanın sonuna gelip bu sandığı açabilmek.
Yani etkinlik bu şekilde. İsterseniz buradan yükseltilmiş sandıkları alıp eşyaları süreliden kalıcıya çevirirsiniz. İsterseniz çevirmeden de devam edip kalıcı olan ödülleri toplayabilirsiniz. Ha, kalıcıya çevirirseniz de ödülleri almak için isterseniz maç tamamlarsınız, isterseniz de U C ile seviye ilerletirsiniz. Ödülleri kalıcı yapmadan seviyeleri atlamanın bir mantığı yok şahsi düşüncem. Ha beş haritanın sonuna doğru da gelirsen zaten bu var. E, puanın yetmiyorsa da zaten bin seksen U C'yi on defa açtırıyor. E, bir defa açmak için de yüz yirmi puan gerekiyor. yüz yirmi puanın yoksa da sana yüz yirmi U C veriyor. Ben bu kadar bilgiyi nereden biliyorum derseniz e, benim e, büyük kuzenim İsa abim bunu açtı. E, ben de e, onun yanındaydım, işte izledim, anladım. Video çekmeme izin vermedi, hesabının gözükmesini istemedi. Ondan dolayı ben de bildiklerimi sizlere bu şekilde aktardım. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.